DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 25 Ekim Çarşamba günü bir Kripto Time yayınımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yine olumlu gelişmeler var. Yine fiyat anlamda özellikle Bitcoin tarafında güzel hareketler gerçekleşmeye devam ediyor. Yani aslında dediğim gibi özellikle Ekim ayına kötü başladık ama Ekim ayını güzel bitiriyoruz gibi gözüküyor. Bakalım, daha Ekim ayı bitmedi ama Ekim ayının son haftasında olduğumuz için artık yani şöyle söyleyebiliriz. Başlayan son haftanın ilk gününde güzel hamleler ve şu an haftanın ortasındayız. Devam eden güzel hareketler de söz konusu şu an içerisinde. Umarım ayı böyle güzel kapatırız en azından. Kasım ayına daha güzel, Ekim ayının son ayından daha güzel günler görürüz diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber zaten bunları göreceğiz ama ilk etapta şunu söylemek gerekirse Bitcoin tarafında iyi haberler ardı ardına gelmeye devam ediyor aslında. Öte yandan olumlu haberler geldikçe özellikle ETF tarafında olumlu haberler geldikçe kurumsallar tarafından da Bitcoin alımları artmaya devam ediyor. Yani özellikle kurumsallar tarafında ilgi gördükçe Bitcoin bu noktada daha çok değer kazanmaya başlıyor. O yüzden şu an içerisinde bu bizler için olumlu etkenlerden bir tanesi oldu diyebiliriz aslında. <clears throat> Ama umarım bu son bulmaz ve böyle daha her gün daha daha devam edecek. Aslında şöyle söyleyebiliriz. Yani Bitcoin böyle devam ederse çok yakında zaten yeni zirveler görür diyebiliriz ama bu biraz şaka olsun ama yani aslında şu an açıkça konuşmak gerekirse birazcık düzeltme yapmasını istiyorum aslında. Daha sağlıklı bir yükseliş gelebilmesi adına. Her neyse zaten birazdan zaten buralara geleceğiz. Daha detaylı konuşacağız. O yüzden yayının ilk dakikalarında bunları konuşup yayının ortasındaki konuşmalarını hepsini tüketmeyelim. Neyse. Yine her zaman olduğu gibi endeksler tarafında, yani dünya endekslerine bakacak olursak BIST 100 aslında bu hafta güzel başladığını söyleyebiliriz. Dün özellikle 7500 seviyelerinde açılış yapan BIST 100 bugün 8000 seviyelerinde açılış yapmayı başardı. Bizim için zaten ilk etapta 7850 seviyesi direnç görevi görüyordu ve bunu dün kırmayı başardı ve burada kapanış da gerçekleştirmeyi de başardı aslında. Öte yandan şu an içerisinde bizim bugün takip edeceğimiz iki seviye vardı. Biri 8000 seviyesiydi ve zaten şu an içerisinde 8000 seviyesinin üzerinde işlem görmeye devam ediyor diyebiliriz. Öte yandan bugün takip edeceğimiz bir diğer hareketlilik ise 8250 seviyesi. Bugün gelebilir mi? Gelme ihtimali var aslında. Düne örnek verecek olursak.
7500 seviyelerinden 7900 seviyelerine kadar gelmeyi başardı. Özellikle pazartesi günü hacimsiz bir hareketlik vardı BIST 100 tarafında. Biraz daha zayıf hareketler vardı ama dün daha güçlü, daha böyle sağlam hareket eden bir BIST 100 hareketi vardı. Bakalım dünkü hareketi bugün de görecek miyiz? İlerleyen dakikalarda ve saatlerde bunu göreceğiz ama bugün içerisinde şahsi olarak belirtmek gerekirse ben bir 8250 seviyesini zorlayacak ve bu seviyelere gelmesini bekliyorum. Çok aksi bir durum gerçekleşmediği takdirde BIST 100 tarafında pozitif hareketler devam edecek gibi duruyor. Öte yandan S&P 500 ve Nasdaq tarafına bakacak olursak pozitifliğini korumaya devam ediyor. Özellikle Nasdaq'ta pozitife döndü. Dünya endeksleri genelinde Asya ve Avrupa tarafına bakacak olursak da Asya tarafı zaten şu an dün olduğu gibi bugün de pozitif bir şekilde devam ediyor. Avrupa tarafı halen negatif ama dediğim gibi özellikle haftanın ilerleyen günlerinde bu negatiflik durum pozitife döneceğini zaten sizlere aktarmıştık ve nitekim de zaten şu an yavaş yavaş pozitife dönmeye devam ediyor. Bunu aktarmış olalım. Öte yandan değerli metaller tarafına gelecek olursak aslında ons altın tarafı birazcık yerinde saymaya başladı diyebiliriz. Aslında ons altındaki bu hareket biraz daha temkinli hareketler olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha böyle en azından çok fazla yükseliş yaşayıp da şişme bir tavan olmaması adına aslında birazcık ons altında durulamış bir hareket görüyoruz diyebiliriz aslında. Çünkü baktığımızda çok kısa zaman içerisinde 1800 seviyelerinden 1970 seviyelerine gelen bir ons altın hareketi var. Altını da aynı şekilde hızlı bir yükseliş gerçekleşti çünkü. O yüzden şu an ons altının dinlenme sürecinde olması bence gayet normal bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Şu sizin gözünüzü korkutmasın. Şu an zaten 1950 seviyesinin üzerinde hareket ediyor. Bizim için önemli olan 1965, ya ben 1960'lar diyorum ama 1965 ve 1950 seviyeleri arasında gelmediği takdirde ons altın tarafı daha çok yukarı yönlü bir hareket hamlesi gerçekleştirmeye çalışacaktır. Bunu aktarmış olalım. Yani şu an içerisinde aslında ons altın biraz daha alt destek tabanlarını biraz daha güçlü kılmak adına şu yatay ve stabil hareketlerini koruduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu koruması önemli. En azından alt taban noktalarını güçlü kıldı mı yükseliş daha sağlıklı ve güçlü gerçekleşir. Gümüş tarafına bakacak olursak gümüş çok şaşırtıcı bir şekilde negatif ilerlemeye devam ediyor. 22 seviyelerini şu an gördü hatta ekranda gördüğünüz üzere. Bizim aslında ons altından ziyade gümüşte biraz daha yükseliş beklentimiz daha yüksekti aslında. Ons altının yükselişi gümüşte biraz daha hızlı yükselişler görme ümidiyle bekliyorduk ama maalesef gümüş bu noktada bizi ters köşe ettiğini aslında biz Daha hızlı bir yükselişi gümüş tarafında beklerken ons altın daha hızlı bir hareket gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz öte yandan. Öte yandan şu an farklı yapabileceğimiz bir yorum var mı? Ama gümüş için şunu söyleyebiliriz. 29.80 seviyesine gerilemediği takdirde gümüş tarafı tekrardan yukarı yönlü hareketler sergilemeye devam edecektir ama şu an o seviye çok zor. Ons altında çok farklı bir noktaya gelmesi lazım ki gümüşün de o noktaya gelebilmesi lazım. Ama şu an içerisinde pozitife dönmesi bizler için önemli olacak gümüş tarafı. Çünkü böyle devam etmesi yarından sonra gümüş tarafı biraz daha çalkantılı negatif yönde hareketler görebiliriz. Dolar ve Euro tarafına gelecek olursak, Euro tarafı ilk olarak bu taraftan başlamak istiyorum. Çünkü dolar tarafı zaten yine bildiğimiz gibi aynı seviyede durmaya devam ediyor. Euro tarafı şaşırtıcı bir şekilde aslında halen 30 seviyelerini aşamamış durumda. Sabah saatlerinde özellikle baktığımda 29.70 seviyelerine kadar gerilemişti ve şu an 29.80 seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. Yani bakalım yarın zaten Avrupa tarafında bir faiz oranı açıklanacak. Bu noktada bakalım ona göre Euro bir tepki verip verilmeyeceği zaten görülecek. Ama Euro maalesef şunu söyleyebiliriz. Yani halen beklentilerin altında kaldığını söyleyebiliriz. Ve dolarla arasındaki fark da gitgide zaten böyle o kapanışlarda iyice azalmaya başladığını söyleyebiliriz. Ama şunu söyleyebiliriz ki Euro tarafı sanki böyle bir hazırlık aşamasında mı gibi diye düşünüyoruz ama yani bu kadar büyük bir hazırlık olabileceğini de düşünmüyorum ama Euro tarafı özellikle şu an 29.90 seviyesini geçememesi ve bunu güçlü kılamaması destek olarak o seviyelerin üzerindeyken o da şaşırtıcı. Bakalım hep beraber göreceğiz. Özellikle Euro tarafındaki şu belirsizlik hamlesi bakalım nereye kadar devam edecek ama şu an içerisinde normal koşullarda bizim öngördüğümüz aslında şu an Euro'nun 30 Euro seviyelerinde işlem görmesi gerektiği bir beklentimiz vardı ama maalesef şu an öyle bir hareket gözükmüyor. Bunu da söylemiş olalım. Zaten dolar tarafında çok söyleyecek bir şey yok. Özellikle yarından sonra aslında söyleyeceklerimiz olacak. O yüzden şu an dolar tarafı yine her zaman olduğu gibi 28 seviyelerini korumaya devam ediyor. Çok da yorum yapacak bir noktamız yok bugün içerisinde aslında.
Ekonomik takvime gelecek olursak da ekonomik takvimde şu an içerisinde bugün takip edeceğimiz özellikle ABD tarafında ve en önemli veri aslında benim bugün daha çok takip edeceğim Powell'ın konuşması olacak. Hatta kendi Twitter hesabımda da bir paylaşım yapmıştım hatta göremeyenler varsa eğer, hatta şöyle de okuyayım sizler için daha iyi olur. Bugün aslında benim Powell tam bütün olarak odam Powell'da. Çünkü şöyle bir durum var. Son iki konuşmasında Şahin mesajlara da ağırlık vermişti biliyorsunuz ki bu akşam da yine aynı şekilde olma ihtimali yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bir önceki konuşmalarda genelde böyle biraz daha şöyle söyleyebiliriz. Enerji fiyatlarından bahsetmişti daha çok ama bugün benim beklentim şöyle olacak. Enflasyon ve yine enerji fiyatları olacak. Bunlardan bahsedecek. Yine Şahin açıklamalara yer vereceğini düşünüyorum. En sonunda para politikası yorumuyla ipuçları arayacağız. Sonrasında faiz oranına dair bir yorumu bütün beklentileri değişebilir. Aslında şöyle söyleyebiliriz sizlere. Powell'ın şu an içerisinde zaten biliyoruz ki enflasyon ve enerjiden net olarak bahsedecektir. Ama şunu söyleyebiliriz. Bir önceki konuşmamız daha çok savaş ağırlıklıydı. Özellikle Hamas ve Filistin arasındaki gerçekleşen durum vardı. Biraz yine ona da değinecektir ama özellikle son günlerde gerçekleşen üzücü olaylar sonrası iyice Powell'ın noktaya değineceğini düşünüyorum ama özellikle Powell'ın faizle alakalı yapacağı bir yorum şu an piyasanın etkisini komple değiştirme olasılığının çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle faiz konusunda sert bir açıklama yapması durumunda piyasaları negatife sürükleyebileceğini de hatırlatmış olalım. Ama zaten ilk etapta şu kesin gözüyle görülüyor. Powell savaşa kısa olarak değinecektir. Yani beklentilerimiz o yönde. Enflasyon ve yükselen enerji fiyatlarından da muhtemelen bahsedecek. Ama bu noktada enflasyon ve enerji fiyatlarından ziyade en önemli aslında konuşması faizle alakalı olacak. Bakalım çünkü onlar faiz günü de yaklaşmaya başladı. Bu noktada bakalım faiz konusunda nasıl bir açıklama yapacak, onunla merakla bekliyoruz. Yani yine geçen konuşmalarındaki gibi işte şu an verilere ihtiyacımız var, verilere göre hareket edeceğiz gibi tarz bir konuşma yaparsa Bitcoin'in buna tepki verebileceğini düşünmüyoruz ama şu söylemde bir tarz aslında Bitcoin'i negatif etkileyebilir. Önümüzdeki süreçlerde bizi bekleyen faiz artışlarının olabileceğini gibi bu tarz konuşmalar gerçekleşirse Bitcoin tarafında negatif, özellikle satış baskısı yaratabilecek bir tarz konuşma olacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Öte yandan sonrasında Kanada tarafındaki faiz oranı çok da takip edilecek bir nokta değil. Yani yine etki eder mi? Edebilir. Bu da ayrı bir konu ama yine takip edeceğimiz bir diğer konulardan bir tanesi aslında. Özellikle ülke ekonomisi yakından ilgilenen bir veri de aslında bu Kanada tarafı. Sonrasında zaten ham petrol stokları verisi var. Şu an içerisinde çok da takip edeceğimiz bir nokta olmadığını söyleyebiliriz ama petrol tarafında önemli olacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Ve haberler tarafına gelecek olursak ilk haberimiz SEC ve BlackRock tarafında. SEC BlackRock'a ceza kesti. Yaklaşık 2.5 milyon dolar değerinde bir ceza kesti. Şimdi bu ceza neyden kaynaklı olduğunu söyleyecek olursanız da şöyle BlackRock yatırımlarını detaylı bir şekilde SEC tarafına aktarmadığından dolayı, açıklamadığından dolayı SEC bu noktada BlackRock'a 2.5 milyon dolar değerinde bir ceza kesti ve BlackRock da bu cezayı ödemeyi kabul etti. Yapılan iddialarda, tahminlerde şöyle, BlackRock'ın detaylı bir şekilde yatırımlarının açıklamamasındaki en büyük nedenlerden bir tanesi varlıklarının içerisinde Bitcoin bulundurduğundan dolayı aslında açıklamadığını varsaydılar. Özellikle BlackRock'ın bu cezayı kabul edip ve ödemesi de aslında buradaki iddiaları güçlendirmeyi arttırdı aslında, bunu söylemiş olalım. Yani şu an özellikle BlackRock'ın ETF'i onaylayacak ihtimalin yükselmesiyle beraber doğal olarak biraz daha kazanç elde etmek adına yatırımlarında, varlıklarının içerisinde Bitcoin bulundurduğu iddialarını da iyice arttırdı aslında zaten. Yani çeşitli iddialar ve tahminler çok rahatlıkla yürütülebiliyor. Zaten en basit tahminlerden bir tanesi de zaten gördüğü üzere en büyük Bitcoin destekçisi olan şirket yani BlackRock yatırımlarını detaylı bir şekilde açıklamaması ve SEC bu talepte bulunup yine açıklamaması ve sonunda 2,5 milyon dolar değerinde bir cezanın kesilmesi ve BlackRock'ın da bunu kabul etmesi iddiaları güçlendirdi ve varlıkların içerisinde, cüzdan içerisinde Bitcoin bulundurduğunu net bir şekilde aslında bunu yürütebiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Yani BlackRock için çok büyük bir para değil ama sonuç olarak böyle bir durum yaşamaması bence üzücü bir durum aslında. Yaşanmaması gerekir bence ama şu an içerisinde aslında onlar da kendince mantıklı bir hareketleri olduğunu söylemiş olalım. Çünkü onlar da şu an içerisinde çok da açıklama gereğinde bulunmuyorlar. Böyle bir durum açıklandığı takdirde ilk etapta zaten bu da BlackRock tarafını birazcık olumsuza tetikleyebilir düşüncesi yaratmadı değil. Ama özellikle zaten şu an portföyünde BTC bulundurması Bitcoin'de olumlu yönde aslında etkiledi ve zaten kısa süreli bir yükseliş de getirdi aslında bu haberde. Bunu söylemiş olalım. Evet, BlackRock tarafında çok iyi olmadı ama Bitcoin tarafında iyi bir haber oldu aslında.
Bir diğer haberimize gelecek olursak da dün Microsoft ve Google kazanç raporlarını açıkladılar ve iki şirket de kar açıkladı. Bu da Bitcoin'i yine olumlu yönde etkilediğini söyleyebiliriz. Microsoft 3. çeyrek kazanç raporları gelir tahmini 54.54 milyar dolar değerindeyken 56.5 milyar dolar değerinde bir kazanç açıkladı. Google'ın 3. çeyrek kazanç raporları ise 78.98 milyar dolar olarak beklenirken açıklanan ise 76.69 milyar dolar değerinde bir kazanç açıkladı. Yani iki şirketin pozitif yani kar açıklaması Bitcoin'i olumlu yönde etkiledi ve kısa süreli bir yükseliş gerçekleşti. Bitcoin 33.600 seviyelerindeyken neredeyse 34.000 seviyelerini görmesini sağlayan bir haber oldu aslında. Bunu da aktarmış olalım. Akabinde zaten şu an içerisinde farklı bir durum şu an içerisinde yok. Zaten şu an baktığımız zaman özellikle teknoloji şirketlerinin pozitif açıklaması yine Bitcoin tarafında pozitif etkilediğini söyleyebiliriz. Öte yandan yayınımızın başlarında bahsetmiştik. Özellikle şu an içerisinde Spot Bitcoin ETF'in onaylanması ihtimallerinin güçlenmesi ve gitgide artması, DTC'de BlackRock'ın ETF'i orada listelenmesi, web sitesinde gözükmesi iddiaları güçlendirmişti. Ve bu güçlendirmesiyle beraber özellikle kurumsal şirketler tarafında Bitcoin'e büyük ilgi ve rağbet gösterildi. Ve bu ilgi rağbetler gösterdikçe Bitcoin alımları gerçekleştikçe hem Bitcoin dominansı yüksekliğinde hem hacimleri yükseldi. Dominans hacimi aslında çok fark etmez ama iki tarafta çok büyük bir yükseliş yaşadı ve Bitcoin'de de aslında yükselişini güçlendiren ve tetikleyen bir durum oldu aslında. Şu an içerisinde yapılan diğer yorumlamalarda da şöyle, özellikle şu an mega boğa dönemi veya boğa dönemi başlamadan kurumsal şirketler şu an bu seviyelerde Bitcoin almaları onlar için büyük bir fırsat olduklarını belirttiler özellikle. Çünkü eğer boğa dönemine girdiği andan sonraki süreçlerde eğer kurumsal şirketler o dönemlerde katılmış olsa inanılmaz şeylerin kaybetme ihtimali yüksek olduğunu aktardı. Ama özellikle şu an ETF'lerin gündemi olması, onaylama ihtimalinin yükselmesi ve de onaylanmaması, şu an yavaş yavaş artık boğa sinyallerini vermesi, kurumsal şirketler bu noktada önde adımlar atarak onlar için büyük bir fırsat olduklarını aktardılar özellikle. Bunu da söylemiş olalım. Bu pazara girmeleri onlar için büyük bir şans olduğunu da net bir şekilde aktardılar. Bunu da söylemiş olalım.
Doğal olarak zaten baktığımız zaman bu noktada kurumsal şirketler şimdi 30 binden veya 33 binden yaptıkları alımlar, ETF'nin onaylaması sonrasında diğer olumlu haberler veya gelişmeler de aldığımız takdirde Bitcoin iyice yükselmesi 50 bine 60 bine çıktığımız zaman şimdi kurumsal şirketlerin aldıkları varlıklar, yani Bitcoin alımı yaptığı takdirde de öyle bizim gibi 10 bin, 20 bin veya 100 bin, 200 bin alımlar da yapmıyorlar. Yaptıkları alımlar 10 milyon dolar, 20 milyon dolar, 30 milyon dolar, 100 milyon dolar değerinde alımlar gerçekleştiriyorlar. Şimdi 33 binde yapılan bir 10 milyon dolar veya 100 milyon dolar değerinde bir varlık, Bitcoin varlığı 60 binde sattığınızı düşünsene. Yani iki katı, 30 bin ve 60 bin, 2x. Yani inanılmaz bir gelir elde ediyor. Onlar için de büyük bir kar olduğunu söylemiş olalım. Şimdi bunu da sizlere aktarmış olduk. Başka haberimiz var mı? Bir diğer aslında yine Bitcoin'i olumlu yönde etkileyen haberlerden bir tanesi de Bitcoin yükselişlerinden önce yatırım şirketleri şu an stabil coinlere inanılmaz bir şekilde akın etmesi. Ve stabil coinleri alıp o noktada zaten Bitcoin'e yönlendirme ihtimalini güçlendirmişti aslında burada. Şirketlere ya borsalara, yatırım şirketleri borsalara yüklü miktarda USDC transferleri gerçekleştirdi. Hatta şöyle Lock On Chain analiz şirketi de net bir şekilde bizlere zaten gösteriyor. Twitter hesabına girip baktığınızda daha detaylı bir şekilde göstermiş olursunuz. Özellikle Bitcoin değer kazanmaya başlamasıyla birlikte FalconX gibi VC'lerin kripto borsalara yüklü stabil coin transferi yaptığı da net bir şekilde burada gözüküyor. FalconX yaklaşık 30.5 milyon dolar değerinde bir transfer gerçekleştirdi ve USDC transferi gerçekleştirdi. Bu noktada bunu Bitcoin'e çevirdiğini düşünün. Bitcoin'e çevirdikten sonraki süreçlerde artık ne kadar güzel bir yükseliş gireceğini zaten hepimiz çok rahatlıkla görebiliyoruz. O yüzden şu an içerisinde FalconX'in 1 Eylül'de de aslında yaklaşık 450 milyon dolar değerinde bir USDC çekip ve bunları çoğunu borsalara yine aktarmıştı. Şu an içerisinde şöyle bir açıklama da yok aslında, ne FalconX tarafından ne de şu an on-chain şirketlerinde gelen verilere göre de şu an herhangi bir Bitcoin alımı yapılıp yapılmadığının da bir kanıtı yok şu an. Bunu söylemiş olalım. Evet, transferler gerçekleştirdi. Yüklü miktarda USDC yani stabil coinler alındı. Borsalar transfer gerçekleştirdi. Bitcoin alımı yapıldı mı veya diğer kripto paralar alındı mı alınmadı mı şu an net bir bilgi olmadığını söylemiş olalım. Sadece şu an bu transferler bugün gerçekleşmesi ve zamanda da gerçekleşmesi Bitcoin'in yükseliş zamanında alınıp alınmayacağı noktasındaki soru işaretleri de arttırmaya devam ediyor aslında. Özellikle son yaptığı transfer işlemi doğal olarak acaba Bitcoin aldı mı sorusu doğal olarak kafalarda soru işareti yaratmaya devam ettiğini söylemiş olalım. Bu haberi de sizlere bu şekilde aktarmış olduk ve teknik analiz tarafına geçelim dilerseniz yavaştan.
Teknik analiz tarafına geçecek olursak zaten şu an içerisinde günlük bazda açtım, şu an içerisinde biliyorsunuz ki. Günlük bazda baktığımız zaman zaten şöyle bakalım bu arada. 16 Ekim'den başlayan bir yükseliş şu ana kadar devam ediyor ve güzel de bir yükseliş sergiledi aslında. Yüzde kaçlık bir yükseliş şu an baktığımız zaman? %30'luk bir yükseliş sergilemiş Bitcoin. Çok çok iyi, özellikle 16 Ekim'den 25'e, yani 9 gün çok iyi. 9 günde %30'luk bir yükseliş şu an Bitcoin için çok çok güzel bir hamle aslında. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir grafik yapısında bir düzeltme olur mu? Doğal olarak teknik anlamda baktığımız zaman burada net bir şekilde şunu görebiliyoruz. Bir düzeltmenin yaşanabileceğini gösteriyor. Olursa da bu sert bir düzeltme gerçekleşir ve bizi tekrardan çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. 27.000 28.000 seviyelerine geri getirme ihtimali yüksek olduğunu söylemiş olalım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden yine negatif bir yorum yapıyorsunuz? Şu an içerisinde ben sadece teknik tarafta gördüğümü söylüyorum. Yani teknik tarafta anladığımı, bildiğimi ve gördüğümü söylüyorum sizlere. Orada ne görüyorsam size onu söylüyorum. Evet, olumlu haberler, gelişmeler yaşanmaya devam ettikçe Bitcoin yükselir. Yükselmiyor değil. Ama bu haber akışları durduğu an ondan sonraki süreci siz düşünün. Haber akışları durduktan sonra zaten fiyat yavaş yavaş geri çekilecektir. Şu an aslında Bitcoin'deki en yükselişin en büyük sebeplerinden bir tanesi de gelişen gelişmeler ve haberler. Bunları arkasına alarak aslında Bitcoin şu an çok çok yükseliyor. Evet, alımların da etkisi var ama en büyük etkeni de haber ve gelişmelerin olduğunu da unutmamak lazım. Şimdi bu haberlerin akışı durduğunu düşündüğünüzde doğal olarak alışlar da durur. Alışlar durdu mu zaten yavaş yavaş artık bu noktada traderlar, şirketler kar realizesi yapmak adına satışlar da gerçekleştirir. Ve bunu yaptıktan sonra da yavaş yavaş düşüşler de meydana gelecektir. Bunu da söylemiş olalım. Çok yapabilecek zaten çok ekstra bir yorum yok şu an Bitcoin tarafında, teknik tarafında aslında. O yüzden şu an beklentilerimiz bu şekilde olduğunu söylemiş olalım. Haber akışı durursa zaten direkt aşağı yönlü bir düzeltme gerçekleşebilir. Bu hafta komple yükselişe kapatma ihtimali yüksek ama önümüzdeki haftalarda eğer aşağı yönlü bir düşüşle karşılaşırsak şaşırmayalım. Bunu da söylemiş olalım. Yani aslında Bitcoin için görüşümüz neyse Ethereum tarafı da aynı. Zaten Bitcoin'de düşüş gerçekleşti mi? Hepsinde de düşüş gerçekleşiyor. O yüzden özellikle Ethereum ve Ripple tarafında da çok farklı yapabileceğimiz bir yorum yok ama şu an piyasa pozitif yönde ilerlerken yükselişin devam edebilmesi adına şu an fırsat buyken Ethereum'un özellikle 1800 seviyesini aşamaması, o yüzden şu an yükselişinin halen devam etmediğini görebiliyoruz. 1800 seviyesinde bir kalıcılık sağlayabilmiş olsaydı biz şu an Ethereum tarafında 1900 seviyelerini çok rahatlıkla konuşurduk ama yükselişin bile şu an Bitcoin'e bağlı hareket ettiğini çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yani çünkü Ethereum çok zayıf.
Ve tamamen negatif bir görünüme sahip. Yani buradaki yükselişine aldanmayın. Buradaki yükseliş tamamen Bitcoin destekli olarak yapılan bir yükseliştir. Bunu da söylemiş olalım. Çünkü Ethereum tarafında inanılmaz bir negatif görünüm var. O yüzden zayıf hareket ediyor. Özellikle Bitcoin'in şu an halen pozitif hareket etmesi, Ethereum'un şu an özellikle 1800 seviyesini aşamaması ne kadar zayıf olduğunu da bizlere göstermiş oluyor. <clears throat> Son olarak Ripple tarafına gelecek olursak zaten Ripple tarafında bizim geçerli seviyemiz yine 56 cent seviyesi. 56 cent seviyesi aşıldığı an zaten artık bizim yeni seviyeler konuşacağımız 60 cent seviyeleridir. Zaten burada beklettik. Bizim için yani psikoloji bir seviye aslında. Psikoloji direnç seviyesini aşması zaten artık bizim konuşacağımız 60 cent seviyeleri üzerindeki hareketler olacaktır. Ama 56 cent seviyesinin altında kalmaya devam ederse zaten bizim takip edeceğimiz 48 ve 56 cent aralığındaki yatay kanal bandı hareketi olacaktır. Yani burada sürekli gidip gelecektir, gidip gelecektir. Yani bu hareketler görülecektir Ripple tarafında. Bunu da sizlere bu şekilde aktarmış olalım ve zaten yayınımızın da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yayınımızın da artık sonuna geldik maalesef. Farklı aktarabileceğimiz bir durum yok ama bugün benim tek ilgi odağım Powell'ın konuşması olacak. Özellikle Powell bu noktada nasıl bir konuşma gerçekleştirecek? Savaştan, faiz, enflasyondan, enerji fiyatlarından bahsetmesi ihtimalinin yüksek olması, özellikle faize değinmemesi, bu noktada şahin bir açıklama yapacak mı, yapmayacak mı? Özellikle bu noktada daha çok kafaları karıştırmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. O yüzden şu an bence bugün biraz daha işlemlere girmek adına, alımlar yapmak adına bence biraz daha Powell'ın konuşmasına odaklanın. Çünkü bu noktada yapacağı bir konuşma piyasayı çok farklı noktaya evriltebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. O yüzden son söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.